Nedeniyle sadece düşman mağlup edilmemiş, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri de atılmıştır. Tarih boyunca bütün dünya birçok kez şahit olmuştur ki Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik her türlü girişim milli şuur ve ülkü etrafında birleşen Türk milleti tarafından bertaraf edilmiş, her zaman olduğu gibi aziz Türk milleti vatanına ve iradesine sahip çıkmıştır. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Cumhurbaşkanımızın Zafer Bayramı kutlama mesajının okunması, şiir, halk oyunları gösterisi, kapanış. Çelenk sunma törenimiz başlamıştır. Beşiktaş Kaymakamlığı çelengi, arz ederim.
Dikkat! Rahat! Hazır ol! Çelenk yerine! Marş! Selam! Dur! Yerlerinize marş!
Garnizon Komutanlığı çelengi, arz ederim.
Çelenk al! Çelenk yerine marş! Koşun! Marş! Hadi adım! Marş! Git adım! Geriye! Dön! Sola! Dön! Koşar adım marş!
Beşiktaş Belediye Başkanlığı çelengi, arz ederim.
Çelenk al.
Siyasi partiler, diğer kurum ve kuruluşlar ile sivil toplum örgütleri resmi törenden sonra çelenklerini sunabilirler. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlama mesajını arz ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, bugün Büyük Zafer'in 100. yıl dönümüne ulaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Milletimizin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir yanında hayatlarını idame ettiren tüm vatandaşlarımızın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram sevincimizi paylaşan tüm dostlarımıza şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Tarihi şanlı zaferlerle dolu milletimiz, her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen yürüttüğü kurtuluş mücadelesini 30 Ağustos 1922'de kesin ve tartışmasız bir zaferle neticelendirmiştir. Büyük zaferle birlikte bugün üzerinde özgürce yaşadığımız toprakların ebedi ve ezeli vatanımız olduğu bir kez daha tescil edilmiştir. 30 Ağustos esaret ve hürriyet arasında bir tercihe zorlandığında Türk milletinin neleri başarabileceğinin, nelerden vazgeçebileceğinin en açık ispatı olmuştur. Milletimiz düşman boyunduruğu altında bir gün bile kalmaktansa ölümü öldüren bir cesaretle şehadete yürümüş, istiklal ve istikbaline sahip çıkmıştır. Son olarak 15 Temmuz gecesi yaşananlar büyük taarruza ilham veren sarsılmaz iradenin kalplerde halen canlı olduğunu tekrar göstermiştir. Türkiye, mazisinden aldığı güçle aydınlık ve müreffeh geleceğini inşa etme yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Tüm insanlığı derinden sarsan koronavirüs salgınını başarıyla yöneten ülkemiz, küresel ekonomik krizi de fırsata çeviren adımlar atmaktadır. Artan üretim kapasitesi, her ay rekorlar kıran ihracatı, savunma sanayinde hayata geçirdiği projeleri ve bölgesel sorunların çözümünde üstlendiği sorumluluklarla Türkiye, yeni dünya sisteminde hak ettiği yeri almaktadır. Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutlayacağımız 2023, inşallah büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını müjdelediğimiz yeni bir milat olacaktır. Bu düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi, Büyük Taarruz'un Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyorum. Vatanımız uğruna bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükranla anıyorum. Şehitlerimizin ruhu şad, mekanları cennet olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, 30 Ağustos Zaferi Türk tarihinin en önemli dönüm noktasıdır. Ulusal tarihimiz çok büyük, parlak zaferlerle doludur. Ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu, dünya tarihine yeni bir akım vermekte kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Bu alanda akan Türk kanları, bu göklerde uçuşan şehit ruhları devletimizin, cumhuriyetimizin ölümsüz koruyucularıdır. Beşiktaş Anadolu Lisesi öğrencilerinden Tunç Aktaş, 30 Ağustos adlı şiir okuyacaktır. Arz ederim.
Her yıl bugün olur. 30 Ağustos içime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler boz. Bayrak imil imil, geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler. Geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler. Geçer hayalimde bir bir alaylar. Geçer toplar, geçer atlar. Yağız, bal. Geçer dağlar, geçer yollar, şehirler. Yangınlar üstünde ince bir hilal. Yaralılar düşe kalka geçerler. Çılgın bir istekle bu şanı kırı, Afyon'dan İzmir'e taşlar çığırlar. Unutmuş at gemi, kılıçlar kını. Can, canı unutmuş zafere kadar. Ne var bu dünyada sana yakışan, alnında bir zafer sabahı kadar. Söyle Mehmetçik, söyle büyük kahraman, sana zafer kadar yakışan ne var? Her yıl bugün olur. 30 Ağustos içime bir zafer havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler boz. Bayrak imil imil, geçer ordular.
30 Ağustos, yok edilmek istenen bir milletin içinde bulunduğu tüm olumsuz şartlara rağmen varını yoğunu ortaya koyup milli birlik bilinci ve vatan sevgisiyle kenetlenerek kazandığı zaferin adıdır. Milletimiz, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde her aşaması eşsiz kahramanlık destanlarıyla dolu olan milli mücadeleyle kazandığı bağımsızlığını her zaman korumuştur. Dün ve bugün yaşadıklarımız da göstermiştir ki birlik ve beraberliğimiz devam ettiği müddetçe Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Programımızın bu bölümünde Bingöl Erdem Anadolu Lisesi Halk Oyunları ekibinin Zeybek gösterisini izleyeceğiz. Arz ederim.
Kekik koktu vatanımın bucağı. Zafere mi vuruyor davulumun tokmağı? Mavi gözlerde mi sakladın adam? Kurtuluşun doğduğu sabah. 30 Ağustos öyle bir zaferdir ki asırlardır hür yaşayan bir milletin haykırışıdır. Birlik ve beraberliğimizin önünde hiçbir gücün duramayacağının ispatıdır. 30 Ağustos ülkemizi bölmeye çalışan her türlü karanlığa karşı güneş olmaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zaferi bizlere armağan eden istiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Tüm vatandaşlarımızın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz.
Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, 30 Ağustos Zafer Bayramı çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Tebrikat törenimiz şu an bulunduğumuz alanda gerçekleştirilecek.